Kişi diye başlamıştık. Sağ olsun Hakan Bey yeniden bir, kendisi de büyük bir WhatsApp grubuyla bir sosyal bize bir destek çıktı. Yani hepimiz sonuçta birbirimize destek çıkıyoruz. Validebağı bize destekte. Ben şimdi işin teknik konularını anlatması için Saltuk Bey'i rica edeyim gelmesini.
Biraz daha geriye alabilir miyiz Saltuk Bey?
Hocam sen ben uzaklaştıkça ses geliyor mu bilmiyorum. Geliyor mu? Tamam. Onun için bu kampanyaya destek istiyorum hepinizden. Şimdi genelde yaş ortalamasına baktığım zaman buranın ne zaman doldurulduğunu hatırlamayan yok herhalde. İşte 1984 yılında ANAP hükümeti Bedrettin Dalan Kadıköy'de de Osman Hızlan'ın başkanlığı döneminde bu alan <clears throat> doldurulup dolgu alanı meydana getirilip Kadıköy Belediyesi'ne tahsis ediliyor. 2005 yılında. 2005 yılında. Daha sonra işte bu alanlara neler yapılabilir? Çekek yeri, sandal, yeşil alan, spor sahası gibi alanlar yapılabilir. Ama o tarihte burası marina yapılabilmesi için marina